Merhabalar sevgili BEA TV izleyicileri. Dersaadet'te bugün ahşap dağlama sanatını konuşacağız. Klasik geleneksel sanatlarımızdan biri olan ahşap dağlama sanatını konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Ahşap dağlama sanatçısı Üstad Münir Erbörü bugün bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bugün dediğim gibi ahşap dağlama sanatı hakkında konuşacağız. Dünkü VTR'mizi isterseniz dün hazırladığımız VTR'yi önce bir yayınlayalım. Ondan sonra da konuşalım.
Tamam.
Ben sorularımı sormaya başlayayım. Sevgili izleyiciler, dün Münir Hocam'ın atölyesine gittik. Şu an çalışmış olduğu bir eser vardı. Ahşap dağlama örneği gösterdi bizlere. İsterseniz önce o VTR'yi izleyelim. Ondan sonra stüdyoda programımıza başlayacağız. Bugün Dersaadet'te ahşap dağlama sanatını sizlere tanıtacağız. Yanımızda çok kıymetli bir hocamız var. Sayın Münir Erbörü'nün atölyesindeyiz şu an. Bize, siz izleyicilerimize ufak bir çalışma, başlamış olduğu bir çalışmadan örnek gösterecek. Ahşap dağlama sanatı nasılmış, tekniği nasılmış, nasıl yapılırmış biraz sohbet edeceğiz ve hocamızın o güzel ellerinden bu sanat nasıl icra edilir göreceğiz. Hocam merhaba, nasılsınız öncelikle?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Önümüzde başlamış olduğunuz çok güzel bir çalışma var. Öncelikle ahşap dağlama sanatı nasıl yapılır? Bunu sorayım, sonra konuşacağız.
Ahşap dağlama sanatı bir yerde kopyalama olarak yapılır. İlk önce yapacağınız bir resmi veyahut hat yazısını veyahut gravürü elinize alırsınız. Onun büyüklüğünü ne kadar büyüklükte yapmayı düşünür tasarladıktan sonra ona göre bir ahşap tertiplersiniz. Bu ahşap yapacağınız şeye göre değişir. Eğer gravürse veyahut resimse bunu kavak medefi olarak kullanmak gerekir. Ama hat üzerine olacak olursa bu da sert bir ağaç olmak asabıyla medefe kullanıyorum ben, ham medefe. Çünkü harflerin kendine göre bir mahsus kalınlık, incelik ve duruş şekilleri vardır. Onu bozmamak için o sert ağaç kullanıyoruz. Ama kavaklı resim veyahut gravürde kullanabiliyoruz. Bunu yapıyorsunuz. Büyüttükten sonra Altına, arkasına kurşun kalem kömürü sürüyorsunuz. Kopyasını çektir, yapacağınız resmin kopyayı büyüttükten sonra o kopyalamış olduğunuz kağıdın arkasını kurşun kalem kömürüyle karalıyorsunuz ve tablonuzun üzerine getirip koyuyorsunuz. Sonra birebir çekebilirseniz birebir yaparsınız resmini veyahut eğer biraz daha eliniz yatkınsa, şeyse, resme yahut hatta düzgün şey yaparsa onun ana profillerini çıkartırsınız. Ana profillerini çıkarttıktan sonra kaldırırsınız. Elinizde kızgın havya dediğimiz elektrik havyası.
Şu an elinizde gördüğümüz,
Elimdeki gördüğümüz olduğunuz şey, bunun çeşitleri mevcuttur. Bu var, bundan var. Efendime söyleyeyim böyle daha ince olanları var. 3-4 çeşit havyamız vardır. Bununla yapacağımız şekle göre kullanmasını, hangisini kullanmanız gerekiyorsa onu kullanırsınız. Yani bu şekilde bir çalışma sistemine başlamış olursunuz. Peki yapacağınız resmi karşınıza koyarsınız. Gördüğünüz olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi ona birebir uymak zorunda değilsiniz.
şu an olduğu gibi.
Çünkü orada çeşitli renkler mevcuttur. Ama bizde siyah ve kahverengi tonlarından başka renk kullanamayız.
Peki bunu şimdi icra ederken az önce resmi zaten gösterdik izleyicilerimize. Bunun önce bir kopyasını, bunu da mı kendiniz çiziyorsunuz, hazırlıyorsunuz hocam?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim, ana profilini çıkarttığınız zaman ana profilini çıkartıyorsunuz. Yakıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra istersen şöyle bir gösterelim. Ondan sonra
Peki baka baka çıkartıyorsunuz değil mi hocam? Yani bir kopya kullanmadan.
yok, ilk önce kopyalıyorsunuz.
Kopyalıyoruz.
Zaten tabii. Şimdi yapacağımız, şu deminki görmüş olduğunuz küçük resim, onu bu tabloya göre kopya şey yaptık, büyüttük. Yani fotokopide büyüttük ve ana profilini altına kurşun kalem kömürü sürerek buraya yerleştirdik. Ana profillerini çizdik. Buraların ana profillerini çizdik, böyle şeylerini. Bunları oturttuktan sonra kaldırıyorsun. Ama diğer taraftaki renklendirmeler, çizgiler, efendime söyleyeyim daha üzerindeki halının üzerindeki desenler, onlar oradaki resme göre birebir uymanız mümkün değil zaten. Onu biraz sizin kendinizin tasarımınıza kalmış olan bir şeydir. Rengin rengine uydurabilmeniz gerekir. Çünkü bizde diğer renkler kullanılmadığı için, yani kırmızı, lacivert, pembe, mavi bunları kullanmadığımız için, renk olmadığı için, sırf kahverengin üzerinde olduğu için şurada görülmüş gibi renkler birbirinden ayrılsın diyerek, yani desenler birbirinden ayrılsın diyerek açıklık koyulu renkler vermek zorunda kalırsınız. Bu da sizin kendi tasarımınızdır.
Peki hocam bu ağacın cinsi nedir?
Kavak medefedir bu. Bu kadar kavak medefedir.
Kabak.
Yani resim ve gravürlerde kullanmış olduğum, belki ileride şeyimizi göreceksiniz, resimlerimizi göreceksiniz, çekeceksiniz.
Çekeceğiz birazdan.
Onların içinde şeylerimiz mevcuttur.
Kavak MDF bu. O zaman hocam izleyicilerimizi daha fazla meraklandırmadan bu sanatın tekniği nasıldır, nasıl icra edilir, ustanın elinden Bir izlesek, ben sizi izleyicilerimizle bir müddet yalnız bıraksam.
Tabii. Çıkartmış olduğum resimleri gölgelendirme. İlk önce bu şu çıkartmış olduğumuz katlanmış halı desenleridir. Bundan kendilerine göre gölge kıvrıntılarının gölgeleri, siyahlıkları, gölgesi vardır. Onları çıkartıyorsunuz. Ondan sonra içine rengini, içinin desenlerini vereceksiniz. Bu bittikten sonra artık diğerlerini atlayacaksınız. Hangisinin birbirine uysa. Mesela burada 3 tane halı tamircisi halı tamir ediyorlar. Bunun şimdi üçüne de aynı renk vermek zorunda olmamamın için de kimini açık, kimini koyu, kimini biraz daha açık vererek renklerini çıkartmış olacaksın, desenini çıkartmış olacaksın. Bu da sizin kendi tasarımınıza kalmış.
Öteki elinizi, bir elinizde ben şimdi az önce dikkat ettim. Bir elinizde kullanıyorsunuz, bir elinizde de tutuyorsunuz, destekliyorsunuz. Titrememesi mi gerekiyor?
O bana mahsustur.
Teknik.
Yani o bana mahsus. O tekniğinden değil. Elim artık yaştan dolayı titriyor.
Yo, çok gençsiniz.
Titriyor. Titrediği için yani istediğim çizgiyi tam düzgün verebilmek için veya şey yapmak için onun için ben burada destek veriyorum. Ha, bunu yapan öğrencilerim de mevcut. Onlar da aynı şekilde ellerini destek veriyorlar. Ama bu onların ellerini titremese de dahi düzgün çekmelerine fayda sağlıyor.
Peki bu eser ne kadar zamanda bitiyor?
Bu aşağı yukarı günde 6 saat çalışmayla 15 gün falan sürüyor, 15 gün falan. Yalnız bir şey vardır. Bu tablomuzu yaparken elinize aldığınız bir tablonun iğne deliği dahi kalmayacak şekilde yakılır her tarafı. Hiçbir bir tane boş yer bırakılmaz.
Hocam sizi böyle izlemek de apayrı güzel. Ustanın elinde olunca böyle ben de yapabilirimmiş gibi duruyor. Ama mutlaka ki çok zor bir sanat.
Denemeyi ister misiniz?
Ben beceremem, bilmiyorum. <laughs> Şimdi öyle bir şey oldu ki benim pek hani resim kabiliyetim yoktur. Becerebilir miyim bilmiyorum.
Beceremem diye bir şey yok. Her insanın bir becerisi vardır.
Bu beceri kiminin resmin üstündedir, kimisi spikerlik üzerinde resmidir. Siz de beceriniz de onun üzerindedir. Kimi de bunun üzerinde, kimi el maharetiyle, kimi de konuşmasıyla. Her şeyin bir değişik becerisi vardır.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Zaten programımız içerisinde aynı sırayla konuşuyoruz. Size sorularımızı soruyoruz. Çok güzel bir sanat. Elinize, emeğinize sağlık. İnşallah bu programı izleyip bu sanata meyleden gençlerimiz olur.
İnşallah. Yani şu anda meyleden çok. Benim söylemesi gerekirse 300'ün üzerine öğrencim mevcuttur.
Maşallah, inşallah sayılar gitgide artar.
<laughs> 300 tane öğrencim mevcut.
353 bin daha da fazla olur inşallah.
İnşallah gönül verenlere burada biz varız. Bakın işte geldiler, işte bunlar öğrencilerim benim.
Burada evet biz çekimimizi yaparken sevgili izleyiciler, hocamızın öğrencileri de var. Onlar da yanında bizi izliyorlar. Derken ben size sanatınıza baş başa bırakıyorum. Sevgili izleyiciler, hocamızın atölyesinde ahşap dağlama sanatının inceliklerini öğrendik. Nasıl yapılır, hangi aletler kullanılır, hangi sanatlarla bir arada kullanılabilir bunları gördük. Hocamızın birçok güzel eseri var. Bu çalışmalarını sizlere sunduk. Biz stüdyomuzda konuşmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın, Dersaadet'ten ayrılmayın. DERSAADET her hafta farklı konu ve konuklarla sizlerin karşısında olmaya devam edecek. İnşallah sizler de bu güzel sanatlarımıza, bu güzel geleneksel el sanatlarımızın birine meyledersiniz, seversiniz, ilgilenirsiniz. Sevgili izleyiciler, tekrardan stüdyolarımızdayız. Bazen konuşamıyorum böyle. Biz bütün gün konuştuğumuz için <laughs> sürçülisan ediyorsak affola sevgili izleyiciler. VTR hazırladık hocam. Çok da güzeldi. Tekrardan elinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
VTR'de de biraz inceliklerini gördük ahşap dağlama sanatının. Ama tabii sadece görmekle değil, görmek çok başka, uygulamak çok başka. Ben size ahşap dağlama sanatı desem siz neler söylersiniz?
Ahşap dağlama, şöyle söyleyeyim, bizim Türkiye'de bilinen bir sanat dalı değil. Bunun esas sanatı, icraatı ilk defa Amerika'da yerlilerden
Hı hı.
kaynaklandığını kaynaklardan öğrendik. 19. yüzyılda da Amerika'da bunu uygulamaya başlamışlar. Siyah beyaz kara kalem, sepya dediğimiz kara kalem çalışmasının yerini alma ümidiyle bu bir çalışma yapmışlar ve bunda da başarı elde etmişler ve şu anda da Amerika'da bunu ve hatta yalnız Amerika'da değil, dünyanın her yerinde bunu uygulayan sanatçı arkadaşlarımız mevcuttur.
Türkiye'dekinden daha mı fazla hocam? Oranlarsak Amerika'dan geldiği için. Şu an dünya Avrupa'da ve Amerika'da daha mı fazla bunu uygulayan sanatçılar?
Tabii temelde oradan gelmesinden kaynaklanıyor. Bizlerde olmadığı için, yani bizlerde olmazdı dediğimiz yanlış da ifade etmeyelim. Aslında bizim Osmanlı zamanında biliyorsun bizde ahşap oyma sanatı ileride bir sanat dalıdır. Onu oyduktan sonra renklendirmek için kızgın milleri kızartarak veyahut demiri kızartarak oydukları yeri renklendirmişler. O şekilde bizde oyma, yani yakma sanatı oradan geliyor, kaynaklanıyor. Ama resim ve gravür, hat üzerine zaten yok hiç Türkiye'de. Zaten dünyada da yalnız resim ve gravür üzerine çalışmalar mevcuttur. Hat üzerine yoktur. Zaten hat üzerine öyle tahmin ediyorum herhalde ilk defa dünyada uygulayan benim diyebilirim.
Sizsiniz. Evet hocam.
Yani ben kendimi ileri hiç çıkartmak istemiyorum ama
Yok, gerçek neyse o. Böyle de bir gerçek var.
gerçeklere konuşmak gerekiyorsa yani bu şekilde şey yapmak lazım. Ama Amerika'da bu çok ileri gitmiş bir şekildedir. Hatta Amerika'da şimdi şu anda adını hatırlayamayacağım bir bayan arkadaşımız var. O bunun üzerinde, yani dünyada ahşap yakma sanatıyla uğraşan kimler varsa onların bir ansiklopedi şeklinde kataloğunu hazırlamış. Ve ileride de hepsinden birer tablo toplayıp bir müze açmayı tasarlıyormuş duyduğum şeylere göre. Ama Fransa'da bunun için bir müzenin olduğunu ve hatta bizim Türkiye'den de katkısı olan, oraya da tablosu olan bir sanatçı arkadaşımız mevcuttur. Bu zaten Türkiye'de ilk defa diyebilirim 50 senelerinde başlamış tahmin ederim. İsmi de Selahattin Ölçeroğlu'dur. Onu da burada yad etmek isterim.
İlk defa 1950'li yıllar, 50 o yıllarda.
50 senelerinde o arkadaşımız daha evvel uygulayan bir hocası varmış onun. İsmini bilmiyorum ben.
Hı hı.
Ondan eğitim almış ve kendisi bunun üzerinde çalışarak ve çok çok güzel tablolar yapar. Ve kendisinin tablosu da 2 tane mi 3 tane tablosu da Fransa'daki müzede olduğunu söylemişti bana. Ama kendisi hakikaten bu sanat dalımızda çok ileri gitmiş bir arkadaşımızdır.
Hı hı.
Ondan sonra iş yapmıştır. Ama bu dünyanın her tarafında mevcuttur bunu yapmaya çalışanlar. Fakat Bizde gravür ve hat üzerine büyük tablolar halinde yapıyoruz. Yani en küçüğümüzünü bizi şöyle söyleyeyim, A3 bazındaki 35'e 45 büyüklüğündeki bir tablolarımızdır bizim en küçüğümüz. Fakat Avrupa'da veyahut Amerika'da falan gördüğümüz, internetten takip ettiğim kadarıyla bunların yapmış oldukları A4 bazında veyahut da A3 bazında daha çoğunlukla hayvan resimleri, insan resimleri, bunların üzerinde çalışma yapmışlar.
Evet. Evet.
Gördüğümüz, takip ettiğimiz bu.
Biz biraz daha Türkiye'de uygulanışı, biraz daha tasavvufi, hat sanatıyla, ebru sanatıyla beraber de uygulandığını görebiliyoruz değil mi bu sanatın?
Tabii, tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim ki bu tasavvuf müziğine uygun olması çok sakin bir çalışma ortamı gerekir buna. Orada da tabii eğer bunu çalışırken öyle bir de kulağınıza tasavvuf müziği gelecek olursa herhalde çalışmanızı daha çok artıracağından eminim yani. Hani öyle bir şekilde ki.
Peki siz öyle mi çalışıyorsunuz? Siz nasıl çalışırsınız?
Ben de dinliyorum, müzik dinliyorum. Müzik dinlemeden duramam. Ya zaten bu işe ben 1978 ila 80 senelerinde bir hobi olarak başladım.
Başladınız.
Benim esas.
Peki bunu soracağım hocam. 1978-80 senelerinde bir hobi olarak başladım diyorsunuz. Nasıl keşfettiniz? Nasıl meylettiniz? Bir oradan başlayalım isterseniz.
Şöyle başlayalım. 1970 senelerinde falandı. Rahmetli abim Konya'da elektrik sanat öğretmeni, elektrik sanat üzerine öğretmendi. Orada benim ilkokul zamanımda da zaten el işi dersleri vardı. O el işi derslerinde hocalarımız bize mili ateşin üstünde kızartarak küçük tahtaların üzerine tavşan resmi, kuş resmi, gül resmi yahut isimlerimizi yazarak başladık. Yani bunu öyle yazdırılıyordu. Tabii bizden sonra bu biraz daha ilerlemiş ki abim bunun makinesini, havya makinesi yaparak, belki de bu yakma havya makinesini Türkiye'de de ilk defa yapan odur diyebilirim yani.
Evet.
O yapıp talebelerine satıyordu. Bana da bir tane verdi. Sen de resim yapmayı seversin dedi. Al bir tane yap dedi. Verdi bana. Ben de getirdim İstanbul'a. Aradan seneler geçti. Elime tesadüfen geçti. Ben de başladım şöyle ufaktan yapmaya. Fakat baktım çok güzel. Etrafından da
Tepkiler güzel.
övgüler gelmeye başladı. Çok güzel olduğunu ve bunu devam etmemi <laughs> teşvik ettiler tabii. Benim esas mesleğim ayakkabıcıydı. Ben akşamları eve geldiğim zaman Şey yapmazdım, yani televizyon seyretmedim. Açtım, tablo yaptım. Saatlerce, gece saat 2'lere kadar falan tablo yaptığımı hatırlarım.
İlk tablonuz neydi? Ne üzerineydi? Konu neydi?
İlk tablom çok büyük bir tabloydu. Şöyle söyleyeyim, 70'e 90 üzerine bir tane şey yapmıştım. Manzara resmi yapmıştım.
Manzara.
Çok güzel bir manzara resmi yapmıştım ve çok da güzel olmuştu. İlk tablom o. Onu çok sevdiğim bir dostuma hediye ettim. Ondan sonra şey yaptık. Aradan zaman geçti. Tabii tablolarımız çoğaldı. Dediler eş dost bir sergi açsan bunları tanıtsan falan dediler. Bir derneğin birinde, ufak bir derneğin birinde ufak çapta bir kişisel bir sergi açtım.
Evet.
Orada da ilgi gördü ve beğeni kazandı.
Kazandı.
Beğeni kazandı. Tabii bu insana biraz da teşvik ediyor.
Değil mi? Sanatta böyle bir şey var. Evet, sanatçılar sanatlarıyla uğraşıyorlar. Gerek el sanatları olsun, gerek müzik olsun. Sanatın her türünde sanatçının biraz daha fazla adapte olabilmesi için, daha güzel ürünler, daha güzel icralar ortaya koyabilmesi için beğeni, alkış, bununla da her neyse bu aşırı motive edici bir şey değil mi hocam?
Evet. Tabii, muhakkak. Ondan hiç şüpheniz olmasın yani. Şimdi muhakkak bir sanatçı yaptığı bir şeyden eğer övgü alırsa bu ona bir madalya yerine gelir, teşvik yerine gelir. O da sanatçının kendisini daha çok adapte edip daha iyi şeyler, eserler çıkartabilmek için büyük bir şeydir.
Teşviktir, örnektir.
Örnektir tabii, teşviktir bu. Bunun için böyle başladık biz bu işe.
Peki hocam, şimdi ahşap dağlama sanatının bizdeki tarihine biraz daha inecek olursak, az önce Osmanlı'ya bir ufak hemen bir cümle içerisinde geçti.
Evet.
Osmanlı'da ahşap dağlama sanatı direkt ahşap dağlama sanatı adıyla olmasa da ahşap yakma vardı.
Ahşap yakma dediğim işte oymacılıktan sonra bu oyulan yeri yakarak yapmışlar.
Hı hı.
Ha, bizde şimdi yakma, ahşap yakma diye bir şey değil. Bizde ahşap yakmamışız ama Osmanlı'da milleri kızartarak şeyler, mektuplar, yani vilayetten vilayete yahut devlet, eyaletten eyalete diyelim bizimki dilimizle. Oralara mektupları bunlar derinin üzerine,
Derinin.
Osmanlı'da derinin üzerine yaparak yapmışlar. Hatta belki Fatih filmini izlemişsiniz midir bilmiyorum yani.
Hı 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 hı.
İzlediyseniz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethetmeden evvel büyük bir derinin üzerine surların resmini yaptırmış.
Evet.
Hatta tabii yakarak yapılmış.
Yakılarak yapılmış.
Hatta elindeki bıçağı da altı sapladı sinirlenden o bıçağı, onu hatırlarsın işte.
Evet, evet.
O derinin üzerine yazılmış olan bir şeydir o.
Ha.
Derinin üzerine yakarak yapılmıştır o. Çizim değildir o. Yakarak yapılmıştır o.
Evet.
Yani bizde derinin üzerine yakarak yapılmış. Şimdi de tabii o deri yakarak yapmak, ben denedim. Yakılıyor.
Yakılıyor.
Yakılıyor ama tabii o deri çok kalın deri olması lazım. Biraz şöyle
Bugün belki bulmakta zorlanacağımız bir ürün.
tabii ince bir deriyle ince bir deri olmuyor.
Delinir çünkü, değil mi?
Kalın bir deriyle olacak. Kalın bir derinin üzerine çok alevinizi düşük tutarak yakabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Hatta bu deri üzerine çok güzel tablolar yapan Denizli'de bir tane arkadaşımız mevcuttur. Bakın, onda deri üzerine yapan bir arkadaşımız mevcuttur.
Deri üzerine çok güzel tablolar yapan.
Ama şimdi biz ahşap yakma diyoruz. Ahşap aslında yakılmıyor, dağlanıyor.
Dağlanıyor değil mi? Evet. Doğrusu ahşap dağlama. Yani ben doğru söylüyorum değil mi?
Ahşap dağlama.
Ahşap dağlama.
Tabii siz doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Bu ahşap yakma diyerek çok şey demiyoruz. Şimdi Anadolu'da falan bu işi yapan çeşitli dalda arkadaşlarımız mevcuttur. Hakikaten çok güzel eserler çıkartanlar da vardır. Ama tabii kendi kendilerini yeni yeni yetiştirmeye başlamış olan arkadaşlarımız da mevcuttur. Onlar da ileride herhalde çok güzel iş yapacak. Bütün hedefimiz zaten bu sanat dalını duyurabilmemizdir yani. Yani
Tabii tabii, ona zaten birazdan geleceğiz. Öğrencilerinize geleceğiz, gençlerin ilgisine geleceğiz. Hocam ahşap dağlama sanatını yaparken çok da büyük bir sabır lazım.
tabii, tabii.
Sabır birçok el sanatında olduğu gibi sabır çok önemli.
Tabii, muhakkak.
Hani %10 yetenekse %90 sabır diyebilir miyiz?
Tabii, tabii. Hatta daha düşük de şey yapabilirsin. Yani diyelim %5 yetenek, %5 şeydir,
Aletler.
yani sanatsal yönüdür. Ama esasında %90'ı sabırdır. Sabrı gösterirseniz siz istediğinizi elde edebilirsiniz. Hangi dalda olursa olsun ama. Yalnız bir sanat dalında değil. Ben size ufak bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bir karı kocanın dahi birbirlerine sabırıyla
Değil mi? O hayat devam eder, evlilik devam eder.
hayatını devam ettirebilirler. Sabırlı olur her şey.
Doğru. Ne derler? Sabırla sirke pekmez mi olur derler. Ne derler?
Evet.
<laughs> Öyle bir söz vardır.
<laughs> Evet, ona benzer bir destekleri vardır.
Hakikaten ona böyle bir söz var.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi tam hatırlayamadım. Belki de doğrudur. Sabır çok önemli.
Sabır.
Bilhassa el sanatlarında sabır çok önemli.
Tabii el sanatlarında sabır edeceksiniz. Sabrederseniz istediğinizi elde edebilirsiniz. Yani sabretmediğiniz takdirde tabii muhakkak mesela kendi dalımızda sabretmediğimiz takdirde boşluklar meydana geliyor. Bunu bizim çok şimdi Anadolu'da yapan arkadaşlarımız bilmem seyrederlerse şey yaparsın belki bir şey olarak tenkit olarak alınmasınlar da. Yalnız şey olarak söylüyorum mesela acele ediyorlar. Acele ettikleri zaman boşluklar bırakıyorlar. Bu boşluk bıraktığın zaman bir tabloda o tabloyu alıyorsunuz, sonunda vernikliyorsunuz. Verniğin içinde tiner vardır. O tiner o boyayı yalıyor.
Yaktığın yeri yalıyor. Yaladığı için de o boşluk biraz daha genişliyor, biraz daha büyüyor. Bu da yapmış olduğunuz o tabloda göze çirkin gözüküyor. Boşluklar meydana getiriyor. Onun için hiç boşluk olmaması lazım.
Hiç boşluk olmaması gerekiyor.
Mesela elinize aldığınız bir tablonuzu ne kadar büyüklükte olursa olsun bir iğne deliği dahi kalmayacak şekilde yakmak zorundasınız.
İşte burada da çok büyük bir sabır.
Evet.
İşte tasavvufla uyuşan noktası da bu olsa gerek.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Bir nokta bile boşluk, o hani iğne ucu kadar dediniz, gözüküyor mu?
Şimdi işte bakın demin bahsettiğim gibi eğer sabretmez de seyrek yakarsanız o noktalar büyür, boşluklar meydana gelir. O boşluklar da mat olarak gözüküyor. Çünkü verniği attığınız zaman yaktığınız yer parlak olur, yakmadığınız yer, az yaktığınız veya yakmadığınız yerde mat olduğu için resimde dalga dalga olur. Veyahut hatta dalga dalga olur. Yani onun için her noktayı sıfır noktasına kadar yakmak zorundasınız yani.
Evet.
Ama bu yakmak dediğim zaman yani dağlamak son noktasına kadar dağlayacaksınız dediğim zaman yani renklerine göre dağlayacaksınız.
Orada da bir teknik var.
Dağlayacağım diyerek hemen şey yapmayacaksınız.
Hocam o zaman evet, sözünüzü unutmayın. Kısa bir aramız var. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam vereceğiz. Ondan sonra tekrardan sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.